Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Strongest Battlegrounds'ta Ranked'da e, tüm karakterleri denediğimiz o seriye yeniden geldik. Elbette ki oğlum arkada kim emot atıyor? Her neyse. Elbette ki deneyecek karakter kalmadı. Ve ben de ne yaptım? Early Access satın aldım, evet. Bugün Wild Physics'i deneyeceğiz. Anlamadıysanız hani şu yerden taş çıkaran falan var ya. O. Onu deneyeceğiz. Grafikler. Oyun aşırı kasıyor, sıkıntı o. O yüzden bir de oynamak zorundayım, kusura bakmayın. Ya ben de daha yeni aldım, pek ustalaşamadım ama ya oynuyorum. Characters, Wild Physics. Oyun sizde aşırı mı kasıyor? Sanırım. Ee, yakalamadı. Runner'ın önde gidelim lan, bu ne? Sen runner'san ya ben ayrı bir runner'ım, öyle diyeyim. Tuttuk mu? Tuttuk. Ya. Adam şeymiş lan. Hero Hunter'mış ama hiç vurmadı. Bence öldürme animasyonları falan aşırı güzel. Niye yapamıyorum? He, yanlış şey. Pardon. Steel'de kalmış o ya, garip. Ben onu değiştirmiştim ama yani. Takım emodu bu arada Steel, o yüzden hiçbir şey yapmadı. Ya. Bu arada şu dörtle havaya da uçabiliyorum. O aşırı iyi. Gösteririm.
Şöyle ultisini de açalım. Şöyle ya, ulti de bu. Öl- öldürür mü? Öldürdü. Tamamdır. Bu kadar video. Biliyorum kısa oldu. Pets'in videosu da gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşürüz.